Günaydın. Çiğdem yolcu. Bakın. Yolumuz geliyormuş bize doğru. Yaşasın. Şuralara dökmemişler. <laughs> Bakalım ne zaman <clears throat> yaparlar. Bu kadarsı da çok iyi ya. Aa, gelmişler buraya kadar. Çöpe atmalıyım da önce size sonra <laughs> gösteririm. Çöpsüz çıkamam biliyorsunuz. Ay. Her zaman bir çöp. Anam. Kumu döktüm. Of. Ayağıma da kum girdi. Of. Of. Yürüyemem hayatta bununla. <clears throat> Şöyle size burayı göster. Pazar arabamı göstereyim. Evet. <clears throat> Vallahi işlerimi hallettim. Saat sekiz on falan geçiyor. Genelde erken gidiyorum. Bu sefer de şey oluyor. Aa, he, dönüş tümseye yapmışlar. Dedim Allah Allah, burası niye böyle? Aa, yol kapalı. Bayağı da yapılmış. Ya şuralar yamalı kalıyor ama bu kadar. Aa, burayı ne yapmışlar? <clears throat> Sen bana eşlik mi ediyorsun? <sighs> Kırayı görüyor musunuz? Sebze yetişmeme nedeni bu. Ama sera niye yapmıyorlar hiç bilmiyorum inanın. <clears throat> Diyeceğim yaşlı nüfus kalmış o yüzden ama e, zaten önceden de hani yapmamışlar. Burası yapılmamış yolun.
Neyse bugün izin ya, cuma. Cuma çalışmıyorlar. İşte böyle bakın. Her yer kırağı. Siz bakın, ben yoluma devam. Arkadaşlar size şu kırağı göstermek istedim. Göz alabildiğince böyle bembeyaz. Gecenin verdiği soğukluğu düşünün işte. Şimdi Mustafa Bey'in e, besle şeyi var, çiftliği mi diyeyim, ne diyeyim artık yani. Hayvanları var burada bakım yapılan. Köpeği, kedisi. <laughs> Kedilerin kuyruklarını görüyor musunuz? Allah aşkına tiplere bak ya. Ben hiç böyle komiklik görmüyorum. Bunları, bunun kedisi bak, üçü de böyle kuyrukları havaya dikiyor. Ee, buradan sütünü alıyor o da. Ee, köpekleri besliyor. Bu şapşik, şapşikler de ekmek yiyor. Mucizevi bir şey. <laughs> Bakın yerleri görüyor musunuz? Yakından görün. Böyle göstermek istedim size. Gecenin ısı, ısısı çok düşüyor burada gece. <clears throat> Şimdi biz e, Dursun Bey'e doğru gideceğiz. Bakalım, bugün çok telaşlı bir gün yaşamak istemiyorum ama listede yine yapılacak işler listesi var. Aile hekimine gideceğim, kuaföre gideceğim. Gideceğim, gideceğim markete vesaire. Hadi görüşürüz, hoşça kalın.